Merhabalar, Atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu cumartesi motifi aslında çok eskiden dantellerde kullanılan halkalı şeker modeli olarak da bildiğimiz motifin üçgen halinde ve yünle örülmüş hali. Çok keyifli bir örnek, farklı da. E, aynı üçgenli kısmın kare motifini de yakında paylaşacağım sizlerle. E, ama üçgen hali de oldukça güzel oldu. Elinizde kalan şu kadar az kalmış ipleri bile değerlendirebilirsiniz. E, işaretleyiciye ihtiyacım olacak başta size tarif edebilmek için ama sonrasında sizin çok ihtiyacınız da olmayabilir bunlara. Koton iplik kullanıyorum ve iki buçuk numaralı tığla öreceğim. Orta kısımdan başlayacağız. Sonra çerçevesiyle üçgen form haline getireceğiz. Şimdi birinci halkamızı yaparak motifimize başlayalım. Birinci halkamız için on üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç zinciri çektikten sonra dönüp ilk zincirin içine kaydırma tekniğiyle kilitliyoruz. Böyle büyük bir halka elde edeceğiz. Çünkü üç tanesi birbirinin içine geçecek az sonra. bir, iki, üç zincir yaptım. Bu benim birinci trabzanım. Şimdi bu halkanın içine toplam otuz tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle biraz toparlayarak gidiyoruz ki sonra e, zor olmasın sığdırmam. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, bakın sıkıştırıyorum. Devam ediyoruz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve doldurduk bakın otuz. otuz tane trabzandan sonra başladığımız zincirin tepesine bağlayarak bir de zincir yapıyorum sağlam olması açısından ve kesiyorum. Arkadan da bu ipi saklayarak birinci halkamızı tamamlamış oluyoruz ve bu fazlalık iplerimizi de kesiyoruz. İlk halkamız tamamlandı. İkinci halkamız için yine on üç zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bunu birinci halkamızın içinden geçirerek bakın şöyle bu noktada kilitleme işlemimizi yapıyoruz. Böyle. Ve otuz tane trabzanımızı öreceğiz yine. Bu üç zincirimiz birinci trabzanımız. Bu otomatik olarak bunun içine kilitlenmiş olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sıkıştıralım daha baştan. Bu kendi içine dönecek zaten. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın şöyle döndürerek ilerliyorum. on iki, on üç, on dört, on beş. Şöyle birazcık sıkıştırdık. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Kesmiyorum videoyu, birlikte örelim istiyorum. yirmi üç, biraz hızlı yapıyorum o yüzden. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Başlangıç noktasına geldiğimde yine kilitledim. Zaten bu ek yerler hep birbirinin altında kalacak. Yani hiç belli bile olmayacak. Ve arkadan yine bu ipliğimizi de çekerek düğümlüyoruz. Ve fazlalıklarımızı kestikten sonra bakın bu ek noktalarını, şunları birbirlerine doğru çevirerek gizleyeceğiz. Şimdi kaldı üçüncü halkamız. Bunun için de yine on üç zincirimi, zincirimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şimdi bunu ikisini de kapsaması için ikisinin tam ortasından geçiriyorum. Bakın şöyle geçirdim arkaya doğru ve arka kısımda bunu yakalayarak yine başlangıcımızı bulduk ve kilitledik. Bu sefer ikisini beraber hapsetti ve yine bir, iki, üç zincir yaptım. Şimdi de bu halkayı çevire çevire otuz tane trabzanımızı yapacağız. Böylece orta kısmındaki o halkalı şeker dediğim yer, e, oluşmuş olacak. Bunu çevire çevire üstüne otuz tane dolduruyoruz. Evet, otuzuncu trabzanımızı da yaptık. Yine başlangıç noktamıza bağladık ve motifimizin orta kısmını bitirdik. Şimdi üçgen formunu vereceğiz. Ufak tefek ayarlamalarımız var yükseltiler sebebiyle. Şu şekilde de ipliklerimizin uçlarını alalım. Bakın şöyle çevirdiğimizde, biraz da elimizde düzelttiğimizde orta kısmımız hazır. Şimdi burada işaretleyicileri kullanalım ki motiflerimizin, e, bu halkaları bazı noktalar bakın bir, iki, üç, üç noktada birbiriyle bitişmekte. İşte bunları öncesinde belirlersek sonra yaparken hiç sıkıntı yaşamayız. Önce birincisi çok kritik değil sayı olarak şöyle yakaladım bakın. Burası benim şu noktam olacak. Sonra bunu hesaplarken bir atlayacağım ikincisi. Yani şuradan da göster bakın. Bir atlayacağım ikincisi.
Şöyle bir atlayacağız ikincisi. Bir atlayacağız köşe. Burada köşe şu kısım olacak. Şurası. Devam ediyorum. Bir atlayacağız. Diğeri. Bir atlayacağız. Diğeri. Bir atlayacağız. Şu kısım, şu kısım üstteki ile birleşecek. İşte bunu da bu noktada yine rastgele alıyorum. Çünkü üçüncü noktada o birbirini zaten sayı olarak yakalayacak. Ve de yine saymaya devam ediyorum. Bu noktada bitiştiklerinde yine köşemiz için, yani şurasını düşünün. Bu noktada bitiştiler. Ee, ne olacak? Bir atlayacağız burası, bir atlayacağız burası, bir atlayacağız köşe, bir atlayacağız burayı yakalayacağız, bir atlayacağız burası, bir atlayacağız. İşte bu nokta, yani şöyle düşünün, bu noktadan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci de yakalayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci de yakalayacağız. Şurayı bir alayım. Kiminle yakalıyoruz bunu? Bu tarafta, şu altta da tabii ki lazım. Bakın buradan saydım. Şimdi bir de bu taraftan saymam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bunun on ikincisiyle. Bu sefer de bu taraftan geliyoruz. Bu noktada yakalamıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bir müddet sonra eliniz gözünüz alışıyor. Ben ama ilk olduğu için şu kilitlenme noktalarını baştan işaretledim ki hiç sıkıntı yaşamayalım. Şimdi yeşil ipimi alacağım. İlk bunların bağlandıkları noktadan başlayacağım. Ama farkındaysanız bunlar böyle daireler olduğu için yükseltili çıkışlı, inişli çıkışlı, bunların yüksekliklerini de ayarlayarak üçgenin düzgün olmasını şimdi sağlıyor olacağız. Bunun için de ilk işaretleyicimi alayım ve bu ikisinin kesiştiği nokta şöyle bakın, ipliğimi buraya bağlayayım. Burası benim motifimin şu noktası olacak. Yani biraz içeriye doğru geçik olan kısmı.
Bir, iki, üç zincir yaptım yukarıya çıkmak için. Bir zincir de ara zincir. Şimdi buraya dikkat. Başını bir kez doluyorum. Bir boşluk, ikincisine tekli trabzan. Burası çünkü biraz yüksekte kaldı. Bir zincir. Başını doladım. Bir boşluk. Normal ikili trabzan. Köşeye doğru gidiyorum çünkü. Bir zincir. İki kez doladım. Bir boşluk, köşe. Köşede üçlü trabzan yapıyorum. Dönüşümüz üç zincir. Yine iki kez doladım. Aynı noktaya bir kez daha batıyorum ve dönüşümü gerçekleştirdim. Şimdi kademeli olarak ineceğiz. Bir zincir, bir boşluk, önce ikili trabzan, bir boşluk vereceğim burada. Şimdi tekli trabzan, bir zincir, bağlama noktasına geldim görüyorsunuz. Buraya normal ikili trabzan. Yani bunu yakaladım, bunu yakaladım, ikisini birlikte alıyorum. Buraya ikili trabzan. Bakın burası böylece düzgün gitmiş oldu. Yoluma devam ediyorum. Bir zincir, bir boşluk, artık altta tutmuyorum. Sadece bir noktada bağladım. Bir boşluk, ikili trabzan. Pardon, pardon. Bir boşluk verdim. Tekli trabzan yapıyorum. Bu arada yapmıştık. Bir zincir, bir boşluk, ikili trabzan. Bir zincir, köşeye ulaştım ve üçlü trabzan. Şimdi şurayı tekrar edeyim. Köşeden sonra ikili trabzan, tekli trabzan, ikili trabzan, tekli trabzan, ikili trabzan ve köşeye ulaştım tekrar üçlü trabzan. bir, iki, üç. Aynı noktaya tekrar batarak köşeyi oluşturduk üçlü trabzanla. Bir zincir, bir boşluk, ikili trabzan. Bir zincir, bir boşluk, tekli trabzan. Bir zincir, başını aldım. İkisinin birleştiği nokta şurası, ikili trabzan.
Bir zincir, bir boşluk, tekli trabzan, bir zincir, bir boşluk, ikili trabzan, bir zincir, iki kez doladım. Yine köşeye ulaştım. Üçüncü köşemiz. Dönüşümüz üç zincir. Aynı noktaya bir kez daha batıyorum. Bu sırayı anladıktan sonra gerisi artık normal trabzan olacak. Bir zincir, bir boşluk, ikili trabzan, bir zincir, bir boşluk, tekli trabzan. Şimdi ikisini bağladığım noktaya geldiğimde burada zaten dört zincir yapmıştık. Bir zincir, bunlardan bir, iki, üçüncüsünün üstüne bağladığımda bakın üçgen formumuz oluştu. Hafif kasıyormuş gibi görünür. Hiç endişelenmeyin. Sonrasında bu trabzanları yaptığımızda gayet düzgün bir şekilde oturacak. Hemen trabzanlarımıza da başlayalım. Artık normal e, bir şekilde ilerleyeceğiz. Yüksekliği e, ayarladık. Sadece köşe noktalarında bir işimiz kaldı. bir, iki, üç zincir. Bu benim birinci trabzanım ve bunun tepesinde. Şimdi bir boşluğa batıyorum. İkili trabzan. Bir trabzanın tepesine batıyorum. Bir boşluğa batıyorum. Bir tepeye batıyorum. Ta ki köşeye gelene kadar. Bir boşluğa batıyorum. Bir tepeye batıyorum. Bir köşeye geldik. Şimdi boşluğun içinde arttırma yapmam lazım. Şimdi birinci arttırmam ikili trabzan. İki kez doladım. Şimdi iki tane üçlü trabzan yapacağım. Bir, iki. Yani köşede üç tane trabzanım olacak ama bir tanesi ikili, iki tanesi üçlü. Dönüşümüz yine üç zincir. Şöyle iki kez doladım bu noktaya. Bir, iki tane üçlü, aynı noktaya bir tane ikili. Sonrasında bir tepeye, bir boşluğa, bir tepeye, bir boşluğa şeklinde diğer köşeye kadar gidiyoruz.
Üçgen olduğu için tabii bu formu vermek ve dairelerden bu forma doğru geçmek biraz ayarlama gerektiriyor. Ama değişik bir motif. Karesi de çok hoş. Köşeye doğru gelirken şimdi bir kez daha görelim köşede. Bakın üçgen formunu almaya başladı. Önce bir tane ikili trabzan. Şimdi bir, iki tane üçlü trabzan. Köşe dönüşümüz üç zincir. Geldiğimiz gibi gidiyoruz. Yani önce iki tane üçlü trabzan, aynı noktaya ikili trabzan ve de sonrasında bir tepeye bir boşluğa, bir tepeye bir boşluğa. Üçgen formumuz da gördüğünüz gibi oluşuyor. Aynı şeyi şimdi şu köşede de uygulayacağız ve başladığımız noktaya geldiğimizde şeklin sabitlenmesi adına son olarak bir sık iğne sıramız var. Bu e, motifin temiz bitişi için de bir de iğneye ihtiyacım olacak. Ben de hemen alıp geliyorum. Hem de sıramı da tamamlıyorum. Evet, başladığımız yere kadar geldik. Bu noktada zincirimizin tepesine de bağladık. Son dedim sık iğne yapacağımız sıra. Bir zincir yapıyorum. Hemen ilk trabzanın üzerinden herhangi artık bir arttırmamız yok kenarda. Sadece köşede tabii ki dönebilmemiz için arttırma yapmamız gerekiyor. Birer birer sık iğne yaparak ilerliyoruz. Hem de şeklimiz daha düzgün bir form haline alıyor. Köşeye geldiğimde arttırmamız bir, iki. Bir zincir, iki zincir de yapabilirsiniz. Ben hadi iki zincir yapalım. bir, iki. Sonrasında yine birer birer ilerliyoruz. Bir zincir yaptığımızda çok küçük oluyor. Belki eklemede zorluk çekebilirsiniz. İki zincir ve ya da bir zincir rahatlıkla yapılabilir. Zaten bakın şöyle köşede kalıyor. Bir kez daha göreceğiz köşeyi. Hem de şeklin ne kadar düzgün bir form aldığını da görebilirsiniz bu arada. Ortası biraz kalın dokulu tabii üç kat bir araya geldiği için. Ama güzel bir motif. Farklı bir motif.
Şöyle köşeye kadar yine bir gelelim. Evet. Önce bir, iki, iki zincir, aynı noktaya tekrar bir, iki ve de yine birer birer sık iğneye devam ediyoruz. Yine ben de öreceğim. Başladığımız noktaya geldiğimizde iğne ile bitireceğiz. Şimdi üçgen motifle ne yapılır derseniz, e, bu şekilde birbirine ekleyerek ki birleştirme videoları kanalımda yine mevcut, farklı çeşitleri. Düz bir e, zemin elde edebilirsiniz. Bu şekilde yaparak e, bir araya getirerek altıgen bir motif elde edebilirsiniz. Yani üçgeni e, farklı farklı çevirerek farklı e, ürünlere dönüştürmeniz mümkün. Şimdi ben de sık iğneleri tamamlıyorum ve şu noktaya kadar geliyorum. Evet, bakın şu noktaya kadar son kısmı da sık iğnemi yaptım ama birleştirmiyorum. İpliğimden biraz mesafe bırakarak kestim. İğnemin yardımıyla orayı tertemiz bitireceğim. Şimdi karşıdaki ilk sık iğnenin tepesindeki saç örgüsüne geçirdim. Bunun içinden çıkmıştı. Buradan da yukarıdan aşağıya doğru ipliğimi alıp şöyle elimle de bir form verdiğinde bakın örnek birbirini bütünledi. Ek yeri belli bile olmaz. Evet, temizce motifimizi tamamlamış oluruz. Özellikle eklemede sayıyla eklediğimiz çeşitlerinde de hiçbir şaşırma olmaz. Şöyle iplerimizi de kestik. Elimizde de formu düzelttikten sonra bakın motiflerimiz hazır. Farklı bir motif, güzel bir motif. Kare hali de biraz önce bahsettiğim gibi oldukça güzel. E, klasik eski tip bir motifle e, bugünü modernize etmiş olduk aslında. E, arka kısmı da böyle. Ütülediğimizde de zaten bu potluklar gidecek. Koton iplik olduğu için rahatlıkla ütülenebilir e, durumda. Ama her ip tabii ki ütüye gelmez. Onu da şimdiden belirteyim. E, işaretleyiciler işimi çok pratikleştirir ama elinize alıştıktan sonra zaten sayılar tık tık oturacaktır. Bu şekilde bu cumartesi motifinin de sonuna geldim. Her cumartesi sizlere basit motifler göstermeye çalışıyorum. E, artık yüz elliye yakın motifim var kanalımda. Üçgen, altıgen, kare şeklinde. Birbirleriyle de kombinlenebilirler. Bütün örtüyü bununla yapmak zorunda değilsiniz. Farklı üçgen motiflerle de bir araya getirebilirsiniz. Ee, onlar için de yine oynatma listelerimde motifler bölümüne tıklayabilirsiniz.
Kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Instagram'da yine atolye hobiyim. Oradan da bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. YouTube'da resim gönderimi biliyorsunuz olamıyor ama Instagram'dan bana resim göndererek de ulaşabilirsiniz. Ya da yaptığım örgülerin e, görsellerini Instagram'da daha fazla paylaşabiliyorum. Oradan da yine bunların e, görsellerini daha net, daha yakından, daha çok görmeniz mümkün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilerim beğenmişsinizdir. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.